İnsanın içinde de kaç insan var böyle? Kat kat insanlarda. Aslında bu kadarız. Zerre kadar bile değiliz. Senin şu numara vardı ya.
Öğrendin mi? Hangi telefon kulübesiymiş?
Kulübe mulübe yok. Değil. Kullanılmayan bir numaraymış.
Ya. Yanlış mı baktılar acaba?
Her şeyine doğru baktılar. Böyle bir numara yok. Arkadaşım artık sonunda tersledi, o kadar ısrar ettim ki. Yok. Yanlışlık olmuş. Ama oluyormuş bazen öyle. Bir numara arıyormuşsun, sonra başka bir numara çıkıyormuş filan.
Olur mu öyle şey ya?
Ne bileyim öyle dediler. Anlayacağım boşuna deli gibi dolanıp durdum. Yok yani.
Niye hiç aramıyorsun? Telefonlarıma cevap vermiyorsun. Seni kıracak bir şey mi yaptım?
Ee, ne asıyorsun suratını öyle? Hadi kalk gidip bir yerlerde bir şeyler içelim. Hadi. Bekleyenim mi var?
Yo.
Ee, hadi o zaman. Bana uzun uzun oraları anlat. Hadi.